Kıymetli izleyicilerimiz, güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Mersin'deki turumuz tüm hızıyla devam ederken burada sizlere farklı farklı sektörleri temsil ettik, aktardık. Ancak spora değinmeden olur mu? Olmaz dedik ve biz de burada bir akademimizin kurucusu ve eğitmeni Ercan Çapar'a konuk olduk efendim. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Mersin Parkur Akademi Yenişehir Şubesi'ndesiniz. Sizleri aramızda görmekte mutluyuz.
Evet. Aynı şekilde misafirperverliğiniz için ben ve ekibim adına sizlere çok teşekkür etmiş olalım.
Rica ederim. Hoş geldiniz.
Öncelikle Ercan Çapar'ı bir tanıyalım. Ercan Çapar kimdir?
Tabii ki Ercan Çapar Mersin Parkur Akademi'nin kurucusu ve antrenörüdür.
Hı hı.
Ee, spor geçmiş, geçmişimiz doksan ve doksan bir yılından itibaren devam ediyor.
Harika.
Ee, Birçok Türkiye derecelerimiz var. Ee, birkaç branşta var. Ee, profesyonel kondisyonerlik yapıyorum. Basketbol, voleybol ve e, futbol hı hı. üzerine. Ee, bu şekilde devam ediyoruz.
Aslında sportif aktivite anlamında burada her şeyi sağlayabiliyorsunuz değil mi?
Evet, şöyle, e, burada sadece akademiye hazırlanan öğrenciler geliyor ama biz onlara sporcuymuş gibi yaklaşarak eğitiyoruz. Sadece e, girecekleri fiziki yeterlilik sınavındaki istasyonlarla değil, genel beslenmesi, sağlığı, dinlenmesi bütün paket halinde yetiştiriyoruz.
Harika. Bir sınav değil olay. Harika. Peki eğitim olarak burada genellikle ne gibi hizmetler veriyoruz? Eğitimlerimizden biraz bahsedebilir miyiz hocam?
Tabii ki burası e, POMEM, P M Y O, askeri okullar, M S Ü, B S Y O, spor liselerine hazırlık için gelen adaylarla çalışıyoruz burada.
Hı hı. Harika.
Onların e, sonuçta hepsi setander birey, sporcu değiller. Onları e, bir fizibilite yapıyoruz önce.
Hı hı.
E, orta seviye, ileri seviye antrenman teknikleriyle girecekleri sınava hazırlıyoruz.
Harika. Ortalama ne kadar bir süre sürüyor eğitimlerimiz?
Ortalama üç ay eğitim almaları gerekiyor en az e, burada. Tabii altı ay gelen de var, sekiz ay gelen var, son bir ay gelen var ama e, minimum üç ay eğitim almak gerekiyor.
Hı hı. Kişiye özel çalışmalarımız var mı yoksa burada grupsal bir aktivite mi yapmaktayız?
Var, kişi özel antrenman programlarımız da var. E, genelde grup halinde çalışıyoruz. üç dört grubumuz var. E, bunlar orta seviye, ileri seviye diye değişiyor. Yeni başlayan bir adayı üç beş aylık bir adayla aynı antrenmana sokmuyoruz.
Harika.
E, kişi özel antrenman tekniklerimiz var.
Şahane.
Başarımız tam da siz böyle sınav zamanına denk geldiniz.
Evet.
POMEM sınavı, fiziki yeterlilik sınavları devam ediyor. Şu ana kadar bugün itibariyle yüzde doksan beşlik bir başarı oranımız var. Kız ve erkek beraber toplamda.
Şahane.
Çok mutluyuz, adaylar mutlu, biz mutluyuz. Yani bir yılın emeğini şu an mutlulukla taçlandırıyoruz.
Harika. O elmaları topluyoruz <laughs> diyebiliriz aslında.
Evet, kesinlikle elmaları topluyoruz. Adaylar demin dışarıda gördüğünüz sivil kıyafetli adaylar teşekküre gelmişlerdi.
Evet.
Çok sağ olsunlar, unutmuyorlar da.
Evet.
Ee, yoğun bir çalışma geçirdik. Biliyorsunuz pandemi dönemi kapandı, açıldı, yasaklar geldi falan filan. yirmi yedinci dönem POMEM adayları çok yoruldu.
E, dolayısıyla bu son on beş günlük süreçte açıldıktan sonraki on beş süreçte biz de yorulduk. Psikolojik olarak, biz de eğitmen olarak biz de yorulduk. Ama full motivasyonla girdiler ve alnımızın akıyla çıktık.
Başladık size. Harika. Peki başarımızın sırrı sizce nedir bu noktada?
Disiplin.
Aa, çok güzel.
Disiplin tabii ki beni e, bilen öğrencilerim bilir. E, ben biraz disiplinli antrenörüm. Antrenmana girdiğimiz zaman biraz sertim, disiplinliyim, başarı odaklıyım. Hı hı. Ben kendi spor hayatımda da bu kadar başarı elde ettim. Hep disiplin sayesinde, devamlılık sayesinde. Başarımızın, Mersin Parkur Akademi'nin e, başarı öyküsünün altında ne var derseniz disiplin var.
Harika. Peki ileriye dönük hedeflerimiz nelerdir hocam?
E, askeriye, POMEM, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne, BESYO, üniversitede daha çok öğrenci yetiştirmek, hı hı. daha çok öğrenci hazırlayıp belli yerlere meslek sahibi olarak getirmek.
Harika. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Aynı şekilde çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Çok teşekkürler.